Bugünün gizli kahramanlarından biri Archie Brown. Ben iki numaraya yazarım onu ama ne olursa olsun ben bire En-Nesyri'yi yazarım ya. Şu yüzden psikolojisi de zor bir psikoloji. Önüne santrfor getirmişsin adamı. Bu bir. İkincisi abi En-Nesyri daha garantisi olan bir oyuncu aslında. En-Nesyri fit olduğunda sana verebilecekleri çok belli. Bugün ben onun da biraz üstüne çıktığını düşünüyorum. Yani fiziksel varlık olarak da çok hissettirdi kendini. Çok da rahatsız etti Feyenoord savunmasını ama her ne kadar bazen oyun içine kayboluyor gibi gözükse de beceri seti olarak savunma arkasına sarkıyor. Gol vuruşu var. Hava hakimiyeti var. Bugün baya baya hani ikonik pivot santrforlar gibi bir asist yaptı. İndirdiği top bence günün kilidini çözen anlardan bir tanesiydi. Yani çok kısa sürede o ikinci golü bulabilmek. Mesafe de yok yani önüne indirmiyorsun ki. Bayağı hava topu geliyor. Diyorsun ki ben bunu ara pas atayım ve bunu gerçekleştiriyorsun.
Evet.
En-Nesyri'nin o topu indirmesi çok ekstra. En-Nesyri onu yapmasa Duran'ın pozisyonda rolü bile yok. Ee, tabii ki e, çok güzel bir gol attı ve çok köşeye bıraktı. Yani kaleci yetkisiz hale getirdi de. Hani gol vuruşunun hakkını vermem lazım ama hani yüzde altmış beş En-Nesyri o gol.